Ne yapıyorsun böyle? Bana bu sarıyı bu yüzden mi hediye ettin?
Şimdi mi anladın? Hı?
Sen partiye geç kalmıyor musun? Gidelim hadi.
O partiyi aileni meşgul etmek için veriyorum. Senin partin benimle burada.
Peki sana... sana bir sır vereyim mi? Ben de şu anda ne yapmak istiyorum biliyor musun? Şey, ben...
Söylesene canım.
Gözlerini kapatman gerek. Eğer öyle bakarsan ben utanırım. Kapatsana.
Seni mahvedeceğim Meg. Meg! Seni ahmak. Dur kaçma!
Shaurya, iyiyim ben.
Meg iyisin değil mi?
Shaurya, ben iyiyim. Şo...
Güvenlik! Anne, Mohit!
Shaurya, bir şeyim yok. Küçük bir yara sadece.
Bu mu küçük yara?
Ne oldu?
Hı? Elin kanıyor. Küçük yara da ne demek? Sen... Sana neden para veriyorum? Kapıda olman gerekmez mi?
Efendim şey...
Git ilk yardım çantasını al ve doktoru çağır. Hadi git buradan.
Shaurya, niye insanlara bağırıyorsun? Sana iyiyim diyorum. Bir şeyim yok. Sakin ol artık. Neden bağırdın adama?
Çünkü araba restoranımın sınırları içindeydi. Sen o adam yüzünden yaralandın. Bir de gelmiş küçük diyorsun. Bu insanlar gerçekten işe yaramaz. Otoparkın kamera görüntülerine bak. O arabanın plakasını istiyorum.
Bana o plakayı, o arabayı süren adama güzel bir ders vereceğim.
Güvenlik. Sen git. Shaurya kendine gel. Bu kadar öfkelenmen doğru değil.
Shaurya ne oldu? İyi misin sen? Ne oldu burada?
Yenge, lütfen sen de başlama. Bir şey yok, küçük bir yara sadece.
Mehek, küçük bir yaraysa ne olmuş?
Shaurya, yeter, geçti artık. Neden durduk yere bu kadar öfkeleniyorsun ki? Sakin olsana. İyiyim ben. Biz partiye geldik değil mi? Hı? Kapat artık bu konuyu Shaurya.
Evet oğlum. O ahmağın cezasını Tanrı verecek. Neden bu yüzden gecemizi mahvedelim ki? Gidelim mi?
Gidelim. Hadi.
Efendim, iki kere evlenen bir sürü insan duyduk ama ilk defa birbiriyle iki kere evlenen bir çift görüyoruz. Bunun sebebini anlatabilir misiniz?
Biz ilk evlendiğimizde ben evliliğin önemini bilmiyordum. Mehek bana evliliğin önemini gösterdi. Bu yüzden tekrar evlenmek istiyorum.
Bay Shaurya, aldığımız haberlere göre bu akşamki partide büyük bir sürpriz yapacakmışsınız. Doğru mu efendim?
Shaurya? Ne sürprizi?
Mehek, bu Bay Sahay, şirketimizin C E O'su.
Merhaba, merhaba.
Bay Gambir iş konusunda
Merhaba.
Merhaba.
ustamdır. Bu da Bay Satish, iş ortağım.
Merhaba.
Ve baylar, bu Mehek. Benim Mehek.
Shaurya, ne kadar şanslısın. Nişanlın gerçekten çok güzelmiş.
Çok güzel değil. En güzelidir o.
Affedersiniz. Siz niye okulda ceza yemiş çocuklar gibi köşede oturuyorsunuz böyle, söyleyin bakalım. Benimle gelin hadi. İnsanlarla tanıştırayım.
Ah, biz bu partide kiminle tanışalım? Hadi sen git. Biz burada kendi kendimize eğleniriz.
Hem zaten kızım, partideki önemli insanlara partiyi zehir etmeye babaannem tek başına yeter de artar. <laughs> Eğer biz de Şorya'nın özel misafirleriyle uğraşırsak zavallı partiyi bırakıp gider bu durumda. <laughs>
Merhaba hanımefendi. Nasılsınız?
Ben iyiyim cadı. Aa, üzgünüm. Yani demek istediğim iyiyim. Sen nasılsın?
Aa, bir şeyler yiyorsunuz ama içmiyor musunuz? Buyurun. Bunu deneyin. Soda.
Ninem bunu içemez.
Kızlar. Mehek'le tanışın. Şorya ile ikinci defa evlenen kız bu. Ama evlenseler mi, evlenmeseler mi kararsızlar. Ama Mehek, itiraf etmeliyim. Şorya seni hayatından çıkarmak için elinden geleni yaptı ama sen onun peşini bırakmadın. Bakın, onunla tekrar evleniyor.
Mehek, gidelim buradan. Zehir saçmaya geldi. Bizim de zehre ihtiyacımız yok.
Hey! Bekle Mehek. Arada sırada zehir de gereklidir. Mehek, umarım bu sefer geçen sefer yaptığın hatayı yapmıyorsundur. Yani artık Shaurya ile ilgili her şeyi çok iyi biliyorsundur. Sevdiği şeyleri, sevmediği şeyleri, sonra geçmişini. Geçmişiyle ilgili her şeyi biliyorsundur eminim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.